Evet arkadaşlar, şimdi bir tane problem çözeceğiz. Problemimiz ne? Ardışık 3 doğal sayının toplamı 156. Yani ne diyor bize? Bir tane x var. Bir tane x artı 1, bir tane x artı 2. Ama ben soruyu böyle yapmayacağım. Ben soruyu şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın ardışık 3 doğal sayı diyor ya. Ortadakine x diyeceğim. Bir büyüğüne x'in bir fazlası, bir küçüğüne ise x'in bir eksiği diyeceğim. Dolayısıyla üçünün toplamı ne yapmış olacak? Bakın x, x, x. 3 tane x artı 1 eksi 1. Aha da bunlar birbirini götürecek böyle. Neyse götürmeyelim. Toplamı 3x olmuş olacak yani. Bu da kaç? 156. O zaman bir tane x'imiz ne olacak? 156'nın 3'te 1'i olmuş olacak. Hadi onu bir yapalım ya biz. Şöyle 156 bölü 3 diyelim. Yeşilimiz de pek görünmüyor sanki. Ne yaptı buradan? 15'te 3 5 kere 3 kere 5 kere 3 15. Çıkardık 0 0 6'yı aşağı aldım. 6'da 3 2 kere 2 kere 3 6 hop 0. Aha da 52'miş. Ney bu? X değerimiz. X hangisiydi? Ortadaki sayı 52 çıkacak. Peki bizden ne istemiş? En büyüğü kaçtır? En büyüğü hangisi arkadaşlar? X'in bir fazlası. Bakın x'in bir fazlası. Burası 52'si burası 53 olacak cevabımız.